Burada ne var acaba? Oo kardeşse ya. Yürüyün buradan. Tut. Arkadan tokatladı. Götümde hissettim. Ne yaptı lan bana öyle? Tut. Manyak. Manyağın annenin kafasına osururum seni. Gelin lan. Tek tek gelin lan. Bunun survival çok eğlenceli lan. Tut. Oğlum hiçbirini gelemeyeceğiniz ha, yemin ediyorum. Ne oldu lan? Giremediniz. Götlere bak. Hiçbiri giremedi. Oo tam şaka yaptım, vallahi şaka yaptım. Yo dur dur. Annenin kafasına kaf mermi atayım dur. Ben kaçarım. Anneanne arkamda bomba var. Oğlum sizin atarınız kime lan? Siz bana mı atar yaptınız şimdi? Oo. Bizden mi lan bunlar? Bizden bir şey mi? Bakayım. Oho warm normal gider gibi. Ananızın kafası mı güzel oğlum siz bana bulaşınız. Ananın kafasını güzel. Annenin babasının adı ne lan? Kaç kaç. Annenin sülalesinin dedesinin kafasına süreyim dur. Aa, gebermedi. Niye bağıramıyorum? Keşke bağırsam var ya. İçeride peder var. Dur. Ah, yürü. Oha. Nereden çıktın lan sen? Senin annenin adının sana para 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 öleceğim. Oo Sandman. Oho öleceğiz lan. Öleceğiz dur. İki mermisi var bunun. Tut. Oo. Tut. Mermisi yok. Heh. Lan sizin havanız kime lan?
Bir dakika lan. Aha dur dur. Yanlış yaptım ben. Çok yanlış yaptım. Manyağa bak. Nerede lan? Ha, burada silah benim. Yürü lan. Yürü. Yürü. En büyük Türkiye Türkiye bölünmez. Ananın babası şekil. Önümden çekil. Dur. Heh, amma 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 amma. Oho, silahım doldu. Yürü pampa karaya gidiyoruz. Ananın. Ah. Koç. Boşalmış gibi duruyor abi. Ah. Adamlar savaşıyorum, el bombalarından kaçıyorum şu anda. Sen bizden misin? Bizden misin? Tut. Annenin babasının çanağına kafa atarım. Oo, peder geldi, sessiz olacağım şimdi. Bir ateş ediyor, bir ateş ediyor, bir ateş ediyor. Aha, duydum abi sesi. Hoş lan. Ananı. Tırman, tırman, tırman. Ellerim yok lan. Konuşma hakkım ve ellerim yok. O kardeşse ya. Ananın amına. Oo. Götüm hissettim. Peder geldi, peder sesi. Beyler yukarıda adamlar var. Yürüyoruz hadi, hadi.
Frost, put thermite on the jammer's power supply. We'll cover.